Şu girdilerle artık bizim bu işi yapma şansımız kalmadı.
Edirne Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ali Şahin, akaryakıt zamlarının ulaşım sektörünü zor durumda bıraktığını söyledi. Şahin, toplum ulaşımda ve ticari takside esnafa verdiğimiz zammı elimizden direkt aldılar dedi.
%37'ye yakın akaryakıta bir zam geldi. Bu zam tüm sektörleri etkiledi ama özellikle taşıma konusunda ilgili mazotun olmadığı yerde bizim olma şansımız yok. Daha önce de biz bu konuyla ilgili mazot konusunda ticari araçlarla ilgili hem genel başkanımıza hem cumhurbaşkanımıza hem gerekli bakanlıklara bu konuyla ilgili girişimlerde bulunduk. Ama şu ana kadar daha bir cevap alamadık. Son durak gibi görüyoruz yani bu işi. Biz minibüs olduğum için söylüyorum. Bu konuyla ilgili yani artık bu saatten sonra iş yapamayacak durumlara geldik. Yani tüm esnaf için taksici, servisçi, kamyoncu telefonları susmuyor. Arıyorlar işte başkanım nasıl olacak dedik. Biz de gerekli yerlere bunlarla ilgili girişimlerde bulunduk. Ama şu ana kadar bir dönüşüm olmadı. İnşallah tabii ki bakanlıklar, federasyonumuz, birlik başkanımız, diğer odalar bu konudaki çalışmaları var. Yani şu girdilerle artık bizim bu işi yapma şansımız kalmadı. İşin diğer ucuna baktığımızda da zaten 6 ay önce toplu ulaşıma, diğer taksicilere 2 ay önce veya 1 ay önce yaklaşık bir zam verdik. Şimdi verdiğim zamı da zaten uygulamadan, yani bu sektör de zam istemiyor aslında ama girdiler arttığı için zam almak zorunda. Daha yeni esnafa zam verirken verdiğimiz zamı elimizden direkt aldılar.
Oda Başkanı Ali Şahin, taşımacılık sektöründeki esnafların %90'ının borçlu olduğunu söyledi.
Borç batağında olmayan esnaf yok. Yani neden yok? Çünkü biz her aldığımız aracı, parçayı, şunu bunu hep kredi kartımızdan ya da kredilerle kullanıyoruz. Krediler de şimdi görüyorsunuz zaten. Daha önceki oranlar daha düşüktü ama şu anda krediler de yüksek. Bunları ödemekte bence şu anda Edirne için söylüyorum. Edirne'de taşımacılık yapan esnafın %90'ı borçlu. Tüm sektör için söylüyorum. Kamyoncu, taksici, servisçi, otobüsçü hepsi için söylüyorum. Bu girdilerle bu işi yapma şansımız çok zayıf.
Şahin, hem toplu ulaşım hem servis hem de taksici esnafının zam beklentisi içinde olduğunu kaydetti.
Toplu ulaşımla ilgili bana bir zam talebi iletilmedi ama beklenti var mı? Var. Yani bir tek toplu ulaşım değil, taksici için de var. Yani servis için de olacak. Yani bu şeyde bunlar hepsi zaten hepsi bir işin halkası. Yani biri toplu ulaşım yapıyor, gideri aynı. Biri taksicilik yapıyor, gideri aynı. Biri servisçilik yapıyor, gideri aynı. İşte dediğim gibi biz zam yapmak istemiyoruz. Toplu ulaşım da zam yapmak istemez. Taksi de istemez. Ama girdiler çoğaldıkça biz de bunu ne yapacağız? Bir şekilde vatandaşa yansıtmaya çalışacağız. Vatandaş da zor durumda. Ben de bir vatandaşım sonuçta. Ben de zor durumdayım.